Çekmeköy için!
Evet! Çocuklarımızı sevindirmek için buradayız.
Hanımlarımızla birlikte simit meyve suyu dağıtımına devam ediyoruz.
Çekmeköy Sevenler Platformu beraber olmak beni mutlu etti.
Çekmeköy Sevenler Platformu turuncu yelekli melekleriyle yaşanabilir yarınlar için hizmet veriyor.
Parklarımıza mama ve su istasyonları kuruyoruz. Burası bir sevgi lokantası olacak.
Turuncu yelekli bir melek olarak bazen okul önündeki simit standının neşesindeyiz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Elindeki ne?
Simit.
Çekmeköy Sevenler Platformu'nu daha önce duydun mu?
Duydum.
Duydun. Ne yapıyorlar peki orada?
Simit dağıtıyorlar.
Bu simitleri nereye veriyorlar?
Çocuklara.
Peki sokak hayvanlarına ne dağıtıyorlar?
Mama.
Öyle mi? Ormanları temizliyorlar mı?
Evet.
Bazen bir sokak kedisinin midesindeki lezzetindeyiz. Bazen ihtiyaç sahibi koca yürekli ailelerin süt kutusundaki vitamininde, bazen de minik kalpli gelecek nesillerin büyüdüğü anların etkinliğindeyiz.
Okul çıkışında hepinize simit ve meyve suyu dağıtacağız.
Çocuklar meyve sularınızı almadan gitmeyin. Simit ve meyve sularınızı lütfen alın. Bugün Çamlık Ortaokulu'nda simit ve meyve suyu dağıtımı yapıyoruz.
Çekmeköy Sevenler Platformu kurucusu Hakkı Çelik'in önderliğinde çıkılan bu yolda Çekmeköy şimdi daha anlamlı okunuyor.
Ben mutluyum, takım arkadaşlarım da öyledir. Bravo Kaan!
Özellikle hanımlara çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Gerçekten büyük bir iş çıkardınız. Arkadaşlar çöp poşetlerini caddeye çıkarıyoruz.
Çekmeköy Sevenler Platformu, patili dostlarımızın mama ve su ihtiyaçlarını karşılayan istasyonlarıyla yaşamın içindeki tüm canlılığın sesi oluyor.
Buraya mama istasyonlarımızı kurmaya geldik. Arkadaşlarımız kuruyorlar.
Sevgi Ofisi'nde gerçekleşen söyleşiler, minik kalpler için dağıtılan hediyeler ve ülkemizin her acılı eşiğinde de sağduyunun bir örneği olarak Çekmeköy için hep ortak paydada buluşuluyor.
Herkese hoş geldiniz diyoruz.
Çekmeköy Sevenler Platformu, kirada yaşayan ve ev ekonomisine katkıda bulunmak isteyen toplam 350 ailenin mutfaklarını imalathaneye çevirerek mantı üretimindeki teşviğiyle de büyüyor.
Çekmeköy Sevenler Platformu'na çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bizlere böyle bir imkan tanıdıkları için.
Çalışmayan ve üretmeyi seven her güçlü kadının hiçbir masraf yapmadan sadece mantı yaparak kazanmasını sağlayan Çekmeköy Sevenler Platformu.
Sosyal bir yaraya da işaret ederek kadınlarımızı televizyon bağımlılığından böylelikle koruyor.
Bize bu iş imkanını veren Çekmeköy Sevenler Platformu'na çok teşekkür ederim.
Çekmeköy yerlisinin yanı sıra televizyon ve sanat dünyasının ünlü simalarının da desteklediği Çekmeköy Sevenler Platformu, Turuncu Yelekli Meleklerin iyilik mottosuyla kanat çırpıyor. Çırpındıkça yüksek, yükseldikçe güçlüyüz.
İnsanlar hayvanlarsız, hayvanlar insanlarsız olmaz.
Çekmeköy sevenleriyle dolsun inşallah.
Çekmeköy Sevenler platformundayım. Çok mutluyum.